Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 5 Aralık 2024 tarihi. Kış mevsiminin ilk günlerini yaşıyoruz şu anda Ukrayna'da, başkent Kiev'de. Çok fazla bir soğuk olduğunu söyleyemem tabii ki ama yine de havalar bayağı soğuk arkadaşlar. Yani kar yağışının çok fazla olmadığı ama soğuğun çok fazla hissedildiği şu anda bir dönem içerisindeyiz. Bu son günlerde özellikle 10-15 gün içerisinde söyleyeyim, geride kalan 10-15 gün içerisinde çok fazla elektrik kesintileriyle şu anda karşı karşıyayız. Bugün de dahil olmak üzere ve önümüzdeki günlerde de anladığım kadarıyla devam edeceğe benziyor. Elektrik kesintileri başkent Kiev'de çok sıklıkla verilmeye başlandı. Yani elektriğin verildiği saatler çok kısıtlı. Ama elektrik kesintileri gün içerisinde 2 defa, bazen 3 defa, 3'er 4'er saatlik sürelerle kesintiye uğruyor. Tabii ki kış mevsimini yaşadığımız bu dönemde insanların kapalı ortamlarda yaşadığını düşünürsek, elektriğin de olmadığı birçok yerde tabii ki çok fazla sıkıntılar meydana gelebiliyor. Özellikle doğal gaz olmayıp da evinde sadece elektrik üzerine kurulu bir düzen içerisinde yaşayan insanlar olduğunu biliyorum. Çok fazla arkadaşım, bildiğim insanlar var. İşte dairelerinde ısıtıcıları elektrik üzerine olan, fırınları dahi doğal gaz değil de işte elektrik üzerine olan birçok noktada elektrik kesintileri olduğu zaman arkadaşlar çay bile ısıtamıyorsunuz. Kendinize çay yapamıyorsunuz, kahve yapamıyorsunuz. O derece artık insanlar yeme içmelerinde bile bazen sıkıntı yaşayabiliyor bu anlamda. Tabii ki doğal gazı olan noktalarda da tabii ki sadece elektrik kesintisinin yaşandığı durumlarda sıcak su olmayabiliyor bu anlamda. Yani bunun gibi çok fazla sıkıntılar yaşanıyor. Tabii ki elektrik kesintilerinin olduğu dönemde çok fazla böyle ses kirliliği olabiliyor şehir içerisinde. Özellikle kafeteryalarda, restoranlarda veya işte bazı diğer noktalarda çok fazla jeneratörler çalışıyor ve devamlı. Şu anda bile ben buraya gelirken kahve almaya geldiğim sıralarda dışarıda yine elektrikler yoktu birçok noktada ve jeneratörlerin çalıştığını insanlar ister istemez duyabiliyor. Dışarıda her birbirine karışmış durumda sesler. Bulunduğum bu bazı noktalarda büyük süpermarketlerde, alışveriş merkezlerinde tabii ki elektrikler oluyor. Jeneratörler çalışıyor, devreye giriyor bu anlamda.
Yani bu da ne kadar sürer onu da bilemiyorum. Çünkü sonuçta bu jeneratörler çalıştığı zaman insanların alım gücüyle alakalı bir şey. Çünkü eğer siz atıyorum bir kafede çalışıyorsanız bu kafeterya gün boyu 3-4 saat boyunca biliyorsunuz ki bu jeneratörler sonuçta benzinle çalışıyor. Yakmış olduğu benzin kadar iş yapması gerekiyor, satış yapması gerekiyor ki ayakta durabilsin. Yani bunun gibi birçok böyle hesap kitap işleri dönüyor ortada. Onun dışında bu şu andaki en büyük zorluğumuz elektrik kesintilerinin olması ama tabii kolayını bulmaya çalışıyoruz. İşte elektrik kesintisi olduğu zaman ne yapıyoruz? İşte power banklarımız var. Telefonu şarj edebilecek noktalarda bazen internet olmadığı zaman bile evde aparatlarla biz interneti power bank'a bağlayıp tekrardan internet ortamına girebiliyoruz ama o da süreli oluyor tabii ki. Yani 3-4 saat dayanıyor mu? Dayanıyor. Şu anda dayanıyor. Belki yarın öbür gün daha fazla şiddetli bir saldırı olduğu zaman, çünkü ben daha öncesinde de hatırlıyorum 8 saat, 12 saat elektriklerin kesildiği o zamanlar olmuştu. Bu elektrik kesintileri çok fazla olduğu sürece özellikle kış mevsiminde insanların kaçacak fazla bir yeri de olmadığını düşünürsek, yani ev ortamında olsun, kafeterya ortamında olduğunu düşünürsek, yani 8 saat, 10 saatlik süre çok fazla. Yazın olduğu zaman elektrik kesintileri hiç olmazsa insanlar dışarı çıkabiliyordu. Nehir kenarlarında vakitlerini geçirebiliyorlardı. Akşam saat 9-10'a kadar hava kararmıyordu ama bu sebeple insanlar yazın biraz daha avantajlıydı bu anlamda. Ama şu anda kış mevsiminde insanlar dışarıda fazla gezemiyor soğuk olduğu için. Kapalı ortamlarda oturması gerekiyor, para harcaması gerekiyor. Kafeteryaya gidip işte bir restoranta gidip vakit geçirmesi gerekiyor. Eğer evde elektrik yoksa, birçok imkandan faydalanamıyorsa. Bunun gibi birçok sorunlar var arkadaşlar. Ülkenin doğusunda şu anda şiddetli bir şekilde savaş devam ediyor. Bana çünkü çok fazla savaşın son durumunu soruyorlar. Arkadaşlar savaş çok fazla şiddetli bir şekilde devam ediyor. Ama bunu anladığım kadarıyla Türkiye'de çok fazla böyle gündeme getirmemeye başladılar son dönemlerde. Özellikle haber kanallarına baktığım zaman gündemde şu anda Suriye'nin o yaşamış olduğu savaş var, iç savaş var. Bir daha çok ona odaklanmış durumda şu anda Türkiye ve kendi problemleriyle tabii ki dövüşmekte. Eğer Ukrayna'da çok şiddetli bir saldırı olursa Kiev'de veya atıyorum Ukrayna'nın başka bir bölgesinde, eğer ilgi alakayı çekiyorsa tabii ki hemen Ukrayna-Rusya savaşı ile alakalı bir haber yapma gereği duyuyor bizim haber kanalları. Çok fazla gündemde tutmuyorlar. Tabii ki gündemde tuttukları zamanlar da oldu ama hani böyle her gün her gün değil de işte arada artık biraz daha ilginin daha fazla olduğu konularla alakalı haberler sunuyorlar. Bunu ben de seyrediyorum. Benim fikrim bu. Onun dışında arkadaşlar Son günlerde özellikle geliş gidişlerle alakalı çok fazla sıkıntıların yaşandığı Moldova ile alakalı çok fazla videolar seyrediyorum. TikTok'ta olsun, Facebook'ta olsun. Bazı arkadaşlarım da bana aynı şekilde yazdılar. Konuşmalarımızda da bunlar konuşuldu. Söyledikleri şu, şu anda Moldova üzerinde havalimanında özellikle girişlerde çok fazla sıkıntı çıkarıyormuş Moldova polisi. Özellikle pasaport kontrollerde. Elinden geldiğince almamaya gayret gösteriyormuş Türk vatandaşlarını Moldova içerisinde. Tabii ki bizim Türk vatandaşlarımızın özellikle Ukrayna'ya gelişlerinde Moldova pasaporttaki polislerin Ukrayna'ya gideceklerinden haberleri olmadıklarından dolayı sanki zannediyorlar ki bizim Türk vatandaşları oradan Avrupa'ya başka bir noktaya gidecek gibi bir izlenim bırakmışlar galiba. Bu sebeple ne olursa olsun bir neden bulup bir sıkıntı çıkartıp almamaya gayret gösteriyorlarmış. Benim de demek istediğim tabii ki şu olabiliyor ya bu anlamda. Yani siz eğer gerçekten gelmeye niyetlendiyseniz mutlaka elinizde bir belge olsun. Sadece pasaportla turistik bir şekilde Moldova'ya gitmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Vermiş olduğunuz uçak parası, onun yanında stresi de cabası, sıkıntılar yaşarsınız. Mutlaka elinizde bir belge olsun, bir vize olsun, oturum izniniz varsa süreli veya süresiz onunla ilgili bir belge olsun. Yani mutlaka Ukrayna'ya gelecek olduğunuzdan dolayı bir belge ibraz etmeniz şart. Çünkü sonuçta burası bir savaş bölgesi. Şu anda savaşın devam ettiği bir yer ve buraya turistik girişler yasak. Kaldı ki buradan da birçok insanın yurt dışına çıkması yasak biliyorsunuz. Bunu ben daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Biliyorsunuz, tekrar edebilirim isterseniz. 18-60 yaş arasındaki erkeklerin yurt dışına çıkışları yani bir neden olmadığı sürece yasak. Onun dışında 25 ve üstü yaşındaki erkeklerin askere alımıyla alakalı şu anda kanun çıktı. Gerekli görüldüğü şekillerde askeri alımlar şu anda yapılıyor. Çok fazla şehir içerisinde pasaport kontrolü soruluyor vatandaşlara. Hatta bize de dahil, bize de soruluyor. Yani yabancı ülke vatandaşları şu anda bu kanundan muaf. Fakat Ukrayna vatandaşları, özellikle erkekler kısmını söylüyorum. 25 yaş ve üzerindeki erkeklerin eğer öğrenci değilse, işte atıyorum bir belgesi yoksa veya askerlikten muaf gibi şeyleri yoksa askere alıyorlar arkadaşlar. Yani yaşı ne olursa olsun, 50 yaşında da olsa askere alıyorlar. Çünkü şu anda çok büyük bir asker sıkıntısı var Ukrayna ordusunda. Ve her geçen gün daha da ufak ufak kayıpları olmaya devam ediyor. Tabii ki Barışın ne zaman olacağı, ne zaman konuşulacağı gibi konulara gelince şu anda barışla alakalı hiçbir şu anda konu gündemde değil. Çünkü Ukrayna toprak bütünlüğüne tamamıyla inanıyor ve toprak bütünlüğü kapsamında topraklarının geri verilmesini temenni ediyor. Tabii ki şu anda çok fazla toprak kaybı var ama bu topraklarının tekrardan geri alınması anlamında çok büyük mücadele veriyor. Bu anlamda Ukrayna halkı tek yürek olmuş şekilde aynı Ukrayna Savaşı'na, ordusuna, devletine sahip çıkıyor. Arkadaşlar tabii ki bunların içerisinde insanlar yani şu anda sabretme durumunda sabrı çok fazla kalmadı diyebilirim. Çünkü sabır çok önemli. Yaklaşık 3 yıldır devam eden bir savaş. Kolay değil. 2022 yılının Şubat ayında, yani başlarında başlayan bir savaş. Şu anda biz 2025 yılına gireceğiz ve 2025 yılının Şubat ayında da 3. yılına girecek savaş başlayalı. Ve gerçekten de bu süre çok uzun. Herkes şu anda Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın göreve başlamasıyla sonrasındaki olacak olayları bekliyor. Bir barış umudu, bir tekrardan savaşın durması anlamında müzakerelerin başlaması umuduyla herkes şu anda ona odaklanmış durumda. Onun dışında buradaki haberler çok fazla yenilikçi bir haber yok. Savaş anlamında. Tekrar söylüyorum, yaşadığım başkent Kiev'i özellikle ben kastediyorum. Gayet normal bir şekilde hayat stabil bir şekilde devam ediyor. Ama tabii ki çok sıklıkla roket saldırıları, drone saldırıları da olmaya devam ediyor. Bu anlamda halk tedirgin olsa da bir şekilde de hayat devam ediyor arkadaşlar. Herkes işinde, gücünde, okuluna gidiyor, çalışmasına gidiyor, evine gidiyor, antrenmanını yapıyor. Yani bir şekilde hayat devam ediyor burada. Çünkü sonuçta yapabilecek başka bir şey yok. Durumlar böyle. Ben elimden geldiğince sizlere paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Özellikle bu Facebook'ta ve Instagram'da çok fazla paylaşımda bulunmuyorum arkadaşlar eskisi gibi. Siz beni eğer abone olmadıysanız YouTube kanalıma mutlaka abone olun. Buradan beni takip edebilirsiniz. Abone olanlara da şimdiden çok sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum onlara da bana kanalıma abone oldukları için. Ben her zaman söylediğim gibi burada hiçbir şey gözetmeden, maddi manevi hiçbir şey beklentim olmadan insanlara yardımcı olmaya devam edeceğim. Bilgi anlamında. Herkese sağlıcakla güzel günler diliyorum. İşiniz rast gitsin. Hayırlı günler arkadaşlar.